Evet Serkan Kaptan, nasıl gidiyor yolculuk?
Süper. Balıkları tuttuk.
Balıklar tuttun. Nerede balıklar?
Kovada.
Hani kova?
Abla abi göster balıkları.
Bakalım. Eşkinalar kuzu, çıkar şunları bir görelim ya Faysal abi. Ne varmış bakalım.
Bu arada balıkların da has ha.
Çıkmıyor, kovadan çıkmıyor yani.
Önümüzde araba maraba yok değil mi?
Ya istavritler, eşkinalar o biçim ya HABİP abi.
Harika.
Evet.
Güzel bir balık. Amatör balıkçılık.
Dümende Serkan Kaptan. Yolculuğa devam ediyoruz.